Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün G T X'in yeni piyasaya çıkmış olan bir markanın mouse'unu inceleyeceğiz. üç adet veya dört adet bir mouse'u var. Tantilla mocassasin diye bildiğim birkaç mouse'u daha var. Bu da kobra olan modeli. Kobra olan modeli biraz daha böyle genişlemesine giden bir model. Yanlarında çıkıntıları var. yedi bin iki yüz D P I bir mouse özelliği var. Hızı gayet yeterli. yüz yirmi beş hertz mouse yenileme tazeleme hızı var. Bu biraz düşük. Fiyatına göre ama normal. Ama normal diğer oyuncu mouse'larına göre düşük. yedi adet düğmesi var gene. Her söylediğim gibi diğer mouse'larda da hep yedi idi. Bunun da kablosu büyük ihtimal yine standart bir buçuk metre veya iki metre bir kablo olacak içinde. Gelin bir kutusunu açalım. Beraber bir bakalım. Ergonomik olduğunu yazıyor burada. iki yıl garantili Windows on destekli yazıyor. yedi bin iki yüz D P I özelliği var. İstediğiniz D P I'yi ayarlayabilirsiniz. yedi tane programlanabilir buton olduğunu söylüyor. Programı var mı yok mu ileriki dakikalarında bunun üstünden geçeceğim. Ergonomik bir özelliğe sahip. bir buçuk metre, evet, bir buçuk metrelik bir kabloya sahip olduğunu yazıyor. beş adet de özel multicolor, yani içinde bulunan bir modu var. Birazdan bakarız. bin iki yüz, iki bin dört yüz, dört bin sekiz yüz ve yedi bin iki yüz D P I'ye sahip. Sizi daha çok fazla bekletmeden, mouse'un zaten başka özelliği de kalmadı. Gelin bir kutusunu açalım bakalım hemen. Mouse'un tutuş hakkında bir sitesinde bilgisi yok. Sitesinde bir içerik yok. Bu mouse Hometech adlı markayla geliyor. G T X adlı bünyede. Hometech'in ürünü G T X adlı markayla çıkarmış. Şimdi bakalım. Ben pençe tutuş yaptığım için pe-, şöyle mouse'unu göstereyim size. Optik bir sensördür bu. Şöyle. Kedim çıktı arkadaşlar. Bir şey olmaz. İn kızım aşağı. Bekle orada, gelme. Bekle, gelecek o. Dayanamayacak. Zıplayacak şimdi buraya. Şimdi arkadaşlar. Kızım in aşağı hadi. Arkadaşlar mouse'umuz tekerleğinde herhangi bir oynatırken aşağı yukarıda ses gelmiyor. Yani çok böyle sert yaparsam gelir. Onun dışında burada bir adet tuş var. Bu tuş bilmiyorum, ben yeni farkına vardım. Bu tuş kolay mı gelir zor mu gelir bilmiyorum. Alışık, alışılagelmedik bir tuş bu. Buradakiler her mouse'da olan bir tuş. Her mouse'da olan tuşlar bunlar. D P I özelliği üstünde de D P I diye not edilmiş. D P I. Burada da hız seçeneğimiz var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi adet tuşumuz var. Mouse'umuz pençe şeklinde, ben bu mouse'u kontrol edebilir miyim diye düşünüyorum. Evet, ederim. Diğer mouse'lar kadar kolay değil ama çok da zor değil. Bu taraf iyi olmuş. Bu taraf elim böyle baş parmağım boşta kalmıyor. Mouse'u kavramama gerek yok. Kendisi otomatikman zaten tutuyor. Sağ taraf hakkında bakarsak sağ tarafta dalga dalga bölümler var. Elim buraya giriyor direkt. Elim şu bölmeye giriyor. Yani şöyle göstereyim. Bakın. Elim otomatikman oraya giriyor. Orası da iyi düşünülmüş. Mouse hafif. Ergonomik dedikleri doğru. Altındaki sket izlerine baktığım zaman Birazcık yamuk konulmuş ama ileride buraları tozlu kürdanla iğneyle çıkarırsınız. Fiyatına göre arkadaşlar bu mouse çok iyi. yüz lira ile iki yüz lira arasında bir mouse var. Fiyatı var. Belki daha da indirimlerden, kampanyalardan bulabilirsiniz. Şöyle sağ sol yaptığım zaman herhangi bir yok. Herhangi bir yorma falan yok. Kablosu bir de örgü kablo kullanmışlar. iki yüz elli liralık Asus T U F kutusu açtım. Normal kabloyla göndermiş. Bunun içinde örgü kablo var. Güzel. Kablosu iyi. Ürün iyi. Programlanabilir, programlanabilir tuş olduğunu söylüyor programına. Bakacağız beraber var mı yok mu programa. Videoyu daha çok uzatmadan gelin detaylı bir incelemesini yapalım tekrar sizinle.